Uğurlar ola dede, ne yana böyle? Konuşamıyorsun, dilin yok, sağırsın öyle mi? Alın su matrasını. Salıverin gitsin. Karaoğlan korku içinde çırpınıyor. Bu ihtiyarı yardım istemeye göndermesi bunu gösterir. <laughs> Bilmiyor ki yoksul susuzluktan yarı yolda ölüp gidecek.
Evet, ihtiyarın yolu uzun, suyu bizde. <laughs>
<laughs> Camoka başbuğa oyun oyna bak ha! <laughs> Bak, konuşmazsa konuşmasın. Öğrenecek bir şey kalmadı zaten. Atına bindirin, Karaoğlan'a selamlarımı götürsün.
Hey! Karaoğlan şuraya bak!
Çeçen! Çeçen!
Çeçen ne oldu sana bacım? Kim yaptı bunu?
Eşik düzüne gidip yardım isteyecektim. Beni yakaladılar. Çeçen! Çeçen! Gülcan! Dediğini yapamadım, beceremedim.
Çeçeni sen mi gönderdin Gülcan? Beğendin mi yaptığını?
Ah, ah evladım! Bir tanem, vah! Vah, vah! Ne oldu sana böyle? Vah evladım, vah!
İleri!
Karaoğlan! Neredeysen ortaya çık! Kadınların, kocamışların etekleri ardına saklanma! Seni tüm oba halkı önünde rezil etmeye geldim! <laughs>
Hoş geldin Camoka. Obamızı şenlendirdin. Ben de sana layık bir karşılama töreni hazırladım. Ama beni dinlersen, kendi aramızdaki bu işe şu yabancıları sokmayalım. Seninle gene teke tek, kıran kırana bir dövüşelim şurada.
Ah koca Karaoğlan! Gene eskisi gibi korkusuz, güzel, kuvvetli.
Tabii at üstünde gördüğüm eğer Camoka'nın ölüsü değilse.
Beni öldürecek yiğidi daha analar doğurmadı. Her zamankinden daha güçlü ve kin doluyum. Bayırın boy çakalı.
Öyleyse bekleme orada Camoka. Seni kucaklamak, bağrıma basmak için sabırsızlanıyorum.
Sabırsızlanma Karaoğlan. Koskoca Camoka başbuğuyla dövüşmek için önce eskisi gibi yaman dövüşçü olup olmadığını göstermen gerekir. Sana en iyi pehlivanlarımdan Gürzümer'ini gönderiyorum. Bakalım onun topuzundan kurtulabilecek misin? Gözünü dört aç. Bildiğin kavgacılara benzemez. Hayvan!
Buyur Camoko başbuğ.
Sen de in aşağı. Gürzümer'in zor durumda kalırsa arkadan saldırırsın. Onu iyice hırpalayın. Son darbeyi bana bırak.
Bu kavga bizi uyutmak için olabilir. Gözünüzü dört açın. Saldırırlarsa ok yağdırın üstlerine.
Tasa etme.
Ah!
Gene aynı Karaoğlan. Sen burada kal. Gözde iki adamımı aklamadan onu gebertmeye gidiyorum. Siz de hazır olun.
Baş üstüne Camoka.
Camoka başbuğ.
Camoka başbuğ.
Yaşa be Gülcan, omuzundan vurdun canavarı.
Kıstırdım seni Camoka. Bu kez başını kendi ellerimle koparacağım.
Bana dokunursan obayı yok ederim Karaoğlan. Dön arkana bak.
Ölümün eşiğinden dönüyorsun gene Camoka. Canına dokunmayacağım. Ama söyle köpeklerine ekinin içinden ve obadan uzaklaşsınlar.
Mokay! Çekiliyoruz! Topla adamları! Sen de çık ekinin içinden. Gene geleceğim Karaoğlan.
Sen gelmeden ben seni bulacağım Camoka. Hadi topla kuyruğunu şimdi.
Bana bak Camoka.
Ne var, ne istiyorsun?
Camoka, sen beceriksiz, korkak, bencil bir insansın. Bir başbuğ değil, uğrusun. Ölümü görünce savaşı bıraktın. Puh!
Ne bakıyorsun be? Suratını gidiyoruz.
Kurtardın obayı Karaoğlan. Ekinleri yaksalardı mahvolmuştuk.
Hemen sevinmeyelim. Ekinler için Camoka'nın canını bağışlamakla ekinlerin önemini belli etmiş olduk. Galiba büyük bir hata işledik.